Merhaba, bugün sizlere raintürk ile nasıl elli T L değerinde Bitcoin alabileceğinizi göstereceğim. Ee, öncelikle elli T L demeyelim, elli T L'den daha büyük meblağlar alabilirsiniz. Mesela öncelikle buraya kayıt olmanız gerekiyor bu arada, K F C'si söylemek gerekirse. Ee, benim altta verdiğim linkten, e, browser aracılığıyla üye olacaksınız. Bu size, e, elli T L değerinde Bitcoin kazandıracak. Ee, sonra siz K F C'si sadece T C'nizi doğrulayacaksınız. Gayet basit, direkt onaylıyor zaten. Sonra, e, uygulama ya da siteden referanslarıma girip oradan kendi referansınızı alıp arkadaşlarınıza veya tanıdıklarınıza atacaksınız. Böylelikle her kayıt olan için, kayıt olup, e, T C'sini doğrulayan için elli T L size, elli T L ona gidecek. Böylelikle, e, hiçbir limit olmadan para kazanabilirsiniz. Şimdi ben üye olmak, üye olmayı gösterdim zaten, çok basit. Şuradan üye olunu yapacaksınız, bu kadar basit. Benim attığım linkten. E, gösterdim fakat hata verdiği için browser'da gösteremeyeceğim. Şöyle giriş yapayım. Bana, e, bu arada iki üç gün, üç gün diye duymuştum. Evet, üç gün. üç günde geliyor hesabınıza. Gayet basit bir sistem. Gayet basit. E, Rain, Binance gibi bir borsa, e, bilmeniz olursa gayet güvenilir. Sadece T C'nizi yazıyorsunuz ve elli T L değerinde Bitcoin kazanacaksınız. Gayet basit. Evet, girmiyor mu? Aynen, girmiyor. Bakalım, AdBlock'u kapatalım. İşte bu kadardı. Açıklamadığım bir şey yok sanırım. Alttaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Ee, bana iki üç gün vaat edilen zaman limitinde, e, gelirse toplam üç yüz T L gelecek. Yani hesaplarla elli elli üç hesaptan yaptım ben. Bunları dağıtacağım. İşte Binance hesabıma böylelikle üç yüz T L değerinde Bitcoin'im olacak. Onu da belki çekerim, belki bekletirim. Belli olmaz. İyi günler demek istiyorum. Ee, alttaki linkten kayıt olmayı unutmayın.